Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toolbox hile kodunu nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk önce direkt videomuza başlayalım. Arkadaşlar, ilk önce Google'a gidiyoruz. Daha sonra buraya <clears throat> ilk önce Toolbox hilesini yükleyeceğim arkadaşlar. Toolbox değil ama onun bir benzeri arkadaşlar. Buraya First Red Client V2 yazıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda V6 ve falan V3 falan yazıyor arkadaşlar. Onlara olmuyor kesinlikle, onlara yüklemeyin. First Red Client'e yazıyorsunuz. Client V2 yazıyorsunuz. Yazdığımın aynısını. Daha sonra arkadaşlar şöyle fırçayla göstereyim. Şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Şuna tıklıyorsunuz yani. Basalım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bir dakika. Şu kamerayı çekelim. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunu yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şuna basıyorsunuz dedim. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Daha sonra <clears throat> şurada dosya indir gelmesi lazım. Şurada dosya indir görmüş olduğunuz gibi ona basıyorsunuz arkadaşlar. Ben de zaten yüklü olduğu için ben yükleyemeyeceğim arkadaşlar. Yükleniyor kendi kendine. İndire basıyorsunuz. Yükleniyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şurada. Orada ona basıp indiriyorsunuz arkadaşlar işte. Daha sonra şimdi sadece size bir Minecraft sürümünü göstereceğim. Sadece size gösterdiğim sürümde oluyor. Kesinlikle başka Minecraft'larda denemeyin. Şu sürümde falan hiçbirinde olmuyor. Sadece bunda oluyor arkadaşlar. Şimdi üstte 1.19.51 Minecraft 64 bit APK yazıyorsunuz arkadaşlar. 1.19.51 Minecraft 64 APK <clears throat> bit yazıyorsunuz. Bit APK yani. Daha sonra şuraya en üsttekine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Tekrar aynı şekilde dosya indire basıyorsunuz ve yükleniyor aynı şekilde.
Arkadaşlar siz yükleyin. Daha sonra dosyalardan yükleyeceksiniz. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Neyse ben gene de göstereyim. Dosyalarda indirilenler. Benimki tablet olduğu için böyle arkadaşlar. Bu ne be? Sil. Hepsi değil lan. Tamam arkadaşlar, sildik. O benim kendi yüklediğim arkadaşlar. Bu mesela bak şurada Minecraft'ın son sürümü var. Şurada da 1.19.51 beni az önce size gösterdim. Bu da Toolbox hile kodu arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce kesinlikle Minecraft yükleyin, yoksa olmaz arkadaşlar. Minecraft yüklüyorsunuz. Aynı şekil. İşte basıyorsunuz üzerine, indir falan geliyor biraz bekledikten sonra. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bende Minecraft zaten yüklü. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir dakika. Şurada işte görüyorsunuz zaten. Şimdi bir de o hile uygulamasına girelim arkadaşlar. Bir de size 5 tane falan güzel kod vereceğim arkadaşlar. Çok iyi kod. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar şuradan görmüş olduğunuz gibi şurada şey var. Böyle bir uygulama geliyor. Ama kesinlikle Minecraft'a direkt girmeyin arkadaşlar. Mesela bir dakika göstereyim. Çık bir. Arkadaşlar kesinlikle direkt Minecraft'a girmeyin. Minecraft'a girdiğinizde olmuyor arkadaşlar. Kesinlikle şu uygulamadan girmeniz lazım. Görmüş olduğunuz gibi şu uygulamadan girmeniz lazım. Ona giriyoruz arkadaşlar. Tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir hile şeyi var. Herkes tıklıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi size 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane komut vereceğim arkadaşlar. Oyna. Yeni dünya oluşturmuştum ben.
Yemek yapayım, geçtir baban aç.
Bir dakika. Tamam, ağaçları halde bırakma. Arkadaşlar bu bir olsun, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, hala açılmadı. Tamam, tam zamanında açıldı. Arkadaşlar benim komutlarım şurada görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika, ben F5'te kalsın şu şimdilik. Arkadaşlar ilk başta inanmıyorsanız size ilk başta göstereyim komutların işe yaradığını. Görmüş olduğunuz gibi. Şu kol indirme, Bobby 1545 kol indirme, şu kol kaldırma, şu şimşek çarptırma. Bu neydi? Bu yamultma arkadaşlar. Bu yamultma düzeltme. Bu sabah yapma. Şu da gece yapma arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu zil şeyi sabah değil mi? Şimdi şöyle aşağı getirelim. Şunu da şey yapalım. Arkadaşlarınızı korkutmak için falan. Niye gelmiyor bu?
Geldi. Arkadaşlarınızı korkutmak için Minecraft oynarken bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuna basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika. Neden çalışmıyor lan? Bak görmüş olduğunuz gibi babam şu kadar hareketi. Bu da bu yamultma. Bu da yamultma düzelme. Yavaş yavaş düzeliyor arkadaşlar. Hepsinin komutunu vereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çalıştı. Şu gece, şu sabah, şu gece, şu sabah. Daha sonra komutlarımızı vereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar şu Bomba 1545 kol kaldırma. Hemen SS alın çabuk. Bir dakika. Şimdi şunu hemen SS alın arkadaşlar. <clears throat> Tamam arkadaşlar, aldıysanız şimdi sıra şimşekte. Şimşek biliyorsunuz. Arkadaşlar burada bir uyarı yapmak istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir dakika. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi 3 tane düz çizgi var arkadaşlar. Onlar L değil arkadaşlar. Onlar şey arkadaşlar. Ben de uygulamada böyle gözüküyor. Onu şey yapacaksın arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle göstereyim size. Bir dakika ya. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şu bakın. Of of of. Dur bir dakika. Arkadaşlar bakın şu yüzde var ya, yüzde. Onun yanındaki 3 yukarı bakan şey. O arkadaşlar işte. Ona basıyorsunuz 3 defa böyle gözüküyor. Mesela şu. Bakın şu dokunuyorum. Hop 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 dokunuyorum. İşte o arkadaşlar. 3 tane ondan koyuyorsunuz. 7 yapıyorsunuz. Buradan da istediğiniz gibi şeyleri seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi şuradan seçebiliyorsunuz. Kameraya gösterdiğim yer. Tamam arkadaşlar, bunu almışsınızdır. Şimdi Bobby 1545 kol indirme. Hemen alın. Aldıysanız geçiyorum. Geçtim. Sırada yamultma var arkadaşlar. <clears throat> Fox Sleep G. Şuradaki Y arkadaşlar. Sleep G. 9 diye sanmayın onu. Bakın şu G. Şuradaki bir dakika. Şu G. Hop şu içindeki işte arkadaşlar, anlamışsınızdır. Şimdi yamultma düzelmeyi gösteriyorum. Bu da aynısı arkadaşlar. G9.
Aynı. Bu 999 arkadaşlar. Ama yamultma düzelme de sadece 9. Görmüş olduğunuz gibi aldıysanız geçiyorum. Geçtim. Şimdi sabah yapma arkadaşlar. Bunu çoğu kişi biliyordur zaten. Timeset'te yazıyorsunuz. Çok kolay. Gece de Timeset Midnight. Arkadaşlar. Arkadaşlar, ben yamultma komutunu falan bilmiyordum arkadaşlar. Şimdi size bir tane kanal var arkadaşlar. O kanalın linkini açıklamaya koyarım. Orada daha fazla bir sürü komut var arkadaşlar. O linkten o kanala ulaşıp, yani o videoya ulaşıp o videodaki şeyleri alabilirsiniz arkadaşlar. Diğer komutları. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 90 abonede bir oyun videosu geliyor. 90 abonede oyun videosunun birincisi geliyor. 100 abonede ikincisi geliyor arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve ne geleceğini merak ediyorsan gör. Hoşçakalın. Mutlu kalın.